Dün akşam saatlerinde kendi kurguladıkları, dublajını da kendilerinin yaptığı bir piyesi servis ettiler. Bakın ben haftalardır bir çağrıda bulunuyorum. Eteğinizde ne varsa dökün diyorum. Elinizde ne varsa çıkarın diyorum. Ama bunlar gidiyor alçakça, hayasızca, edepsizce montaj yapıp bunu servis ediyorlar. Ya uydurun da, uydurun da, yani uydurmanın da bir ahlakı, bir edebi var. Bu kadarı da olmaz. Şimdi bu gençler, gençler bir dakika burayı bir açıklayalım. Burayı bir açıklayalım. Şimdi şurada bir hafta on gün içerisinde onların karşıtlarını aynı şekilde biz de bu teknolojiden hareketle sizlere izleteceğiz. Kılıçtaroğlu mecliste izletiyor ya. Aynısını farklı bir şekilde biz de sizlere izleteceğiz. Teknolojinin nereye geldiğini görmeniz bakımından bunlar çok önemli. Senaryo yazmak zor bir şey değil. Bunlar yapılır. Dün Başbakanlıktan gereken açıklama yapıldı. Bugün de buradan söylüyorum. Yapılan Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına alçakça bir saldırıdır. Bakın altını çiziyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a değil, AK Parti'nin genel başkanına değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına yapılmış haince bir saldırıdır. Biz bunu da kimsenin yanına bırakmayız ve bırakmayacağız. Dün gazetelerde gördünüz. Bugün devam ediyor. yedi bini aşkın bu ülkenin değişik kesimlerinden sadece kendileri hariç, sadece kendi kesimleri hariç bütün insanları nasıl dinlediklerini gördünüz. Değerli arkadaşlar, bunların hepsi şantaj dosyalarıdır. Vakti, saati geldiğinde bu şantajlar hemen o insanların karşısına çıkarılsın diye hazırlanmış dosyalar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir ihtimalle bugün dün akşamki montajı gerçekmiş gibi lanse edecek. Bu montaj üzerinden dedikodu siyaseti yapacak. Belki onu da gelip kendi grup toplantısında izletecek. Buradan peşinen ifade ediyorum. Ey C H P, siz kendi partinizde kaset siyaseti yapabilirsiniz. Siz kendi partinizi kasetle tanzim edebilirsiniz. Siz kasetle genel başkan gönderip kasetle genel başkan olabilirsiniz veya getirebilirsiniz. Ama sizin kaset siyasetiniz AK Parti'ye sökmez ve sökmeyecek.
Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti bu ihanete, bu alçakça saldırıya asla teslim olmaz ve asla teslim olmayacak. Dün akşam C H P ve M H P yönetimleri olağanüstü toplantı yapmışlar. Niye? Montaj var ya, oradan bir şey çıkarabilir miyiz? Müşterek hareket ediyorlar. Oradan bir rant, bir nema elde edebilir miyiz? Sandıktan çıkamıyoruz. Darbe de olmuyor. Bari bu okyanus ötesinden atılan yemle durumu idare edebilir miyiz? Aç tavuk rüyasında görür biliyorsunuz. Dar ambarında görürmüş ya kendini. Bunlar şimdi kendilerini darı ambarında görüyorlar. Avuçlarını yalarlar, avuçlarını. Bizi buraya, bizi buraya millet getirdi ve sadece sadece açık söylüyorum millet götürür. Kardeşlerim, biz montaj kasetlerle milletin emanetini yere düşüreceğimizi zannedenler de ancak ham hayalle yetinir. Buradan şunun da altını çiziyorum. Daha önce de defaatle ifade ettim. Bugün de söylüyorum. Biz bu gündeme teslim olmayacağız. Aziz milletimin burayı özellikle dinlemesini rica ediyorum. Bütün iddialara, bütün iftiralara, tüm ithamlara tek tek cevap veririz. Vakti zamanı geldiğinde cevabını da vereceğiz. Süreç zaten akla karayı ortaya çıkartıyor. Yaşadığımız süreç, oynanan oyunu, kurulan tuzağı, yapılmak istenen itibarsızlaştırma operasyonunu zaten deşifre ediyor. Tekrar söylüyorum. Cevabını veremeyeceğimiz hiçbir iddia yok. Ama ne ben ne AK Parti teşkilatı bu gündem değiştirme tuzağına düşmeyecek. Bunların gündemine teslim olmayacağız. Eğer bunların gündemine teslim olursak, bunların kirli montajlarıyla, kirli tuzaklarıyla uğraşmaktan millete hizmet üretemeyiz. otuz Mart'a kadar bunları hiç umursamayacağız. Milletim şunu bilsin. Bu saldırı Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan bir saldırı değildir. Bu saldırı AK Parti Genel Başkanı'na yapılan bir saldırı değildir. Bu saldırı Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun başbakanına yapılan bir saldırıdır. Bugün eğer buna boyun eğersek bizden sonra gelecek tüm başbakanlara, tüm bakanlara, Türkiye siyasetinin geleceğine haksızlık yapmış oluruz. Merhum Menderes'i idam ederek ondan sonra gelen tüm başbakanlara bunlar Yok. Hiç kimseden korkumuz yok. Hiçbir ülkeden, hiçbir ülkede kurulan tezgahtan, tuzaktan, hiçbir hainden korkumuz yok. Bizimle bir hesabı olan varsa otuz Mart'ta gelsin, bunu sandıkta görüşelim. Sandık dışındaki her niyet açık şekilde milli iradeye, açık şekilde demokrasiye, açık şekilde istiklalimize bir saldırıdır. Evet, değerli arkadaşlar, bu bir istiklal mücadelesidir. İstiklalimiz adına canımızı ortaya koymaktan da bir an bile tereddüt etmeyeceğiz. Buradan tekrar söylüyorum. Ellerinden geleni yapsınlar. İstedikleri montajı üretsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Son sözü millet söyleyecek. Son kararı millet verecek. Değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli misafirler.